Televizyon Türk ekranlarından herkese merhabalar. Platformun Hikayesi programımızın ikinci konuğu Cine Dijital. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çalışmalara başlayan Cine Dijital, iki bin yılında kurulmuştur. Gala T V, Viva T V, Cinemak ve Cinespor gibi kanallar açılmıştır. Cinemak, Maki T V ve Süper Sport ile beraber dönüşümlü yayınlamıştır. Cinemak'ın sloganı, Türkiye'nin gece sinema kanalı ile tanıtım yapmıştır. Platformun elli binden fazla abonesi vardı. iki bin iki yılında T M S F el koymuştur ve kapanmıştır. Sine Dijital'de çift çanakla yüz bir televizyon kanalı izlenip, yirmi altı radyo kanalı dinlenebiliyordu. Bu televizyon ve radyo kanallarının içinde Sine Dijital'e özel olan Sine beş, Blue Hustler, Sine Spor, Süper Sport T V, Maki T V, Power T V, Viva T V, Playboy T V, Adventure One, Travel Channel haricinde B R T bir, B R T, C N B C, C N N Türk, Fashion T V, Flash T V, Genç T V, Habertürk T V, Kanal bir, Kanal altı, Show T V, Karadeniz T V, Türkçe T V, Number One T V, Samanyolu T V, Star T V, T R T bir gibi kanallarda bu platformda yayın yapmıştır. Radyo kanalı olarak ise Radyo beş, Show Radyo, Radyo Viva ve Radyo Nostalji mevcuttu. Sine Dijital, iki Eylül iki bin günü Erol Aksoy'a bağlı Avrupa ve Amerika Holding tarafından ikinci Televizyon Devrimi sloganıyla kurulan bir dijital platformdu. yirmi iki Haziran iki bin iki günü yayın hayatına son verildi.